Merhaba tekrar. İsmim Göker Yıldız. Pozitif Servis Çevre Sağlığı Sistemleri firmasının genel müdürüyüm. 2000 yılında başladık bu maceraya. Başladığımız zaman firmamızdaki temel amacımız ya da niyetimiz aslında haşere kontrol sistemleri konusunda çalışmak ve bu konuda özellikle çevremizdeki firmalara, İzmir ve İzmir çevresindeki illere hizmet vermekti. Zaman içerisinde sektördeki, özellikle gıda sektöründeki farklı bir ihtiyacı da aslında tespit ettik ki bu da haşere kontrol sistemi içerisinde kemirgen ve yürüyen haşere mücadelesinin ötesinde farklı bir zararlı türü olan kuşlar. Kuşlar da çok ciddi anlamda riskler barındırıyor. Özellikle gıda işletmeleri açısından ve gıda işletmesinin yan sektörleri açısından, ambalaj gibi. Bu konu üzerinde biraz daha eğildik. Daha profesyonel çalışmalar yapmaya başladık. İşimizi tamamen bu yöne evirdik. Yani haşere kontrol kısmını yaklaşık 2007'lerde tamamen bırakıp kuş kontrol sistemleri ve PVC şerit perdeler üzerinde yoğunlaşmaya başladık. Hem biraz önce de söylediğim gibi sektördeki böyle bir açık ve bir ihtiyaçtan kaynaklı bir durumdu bu. Bunu da zaman içerisinde oluşturduğumuz daha profesyonel bir ekiple yurt dışından aldığımız deneyimler aslında oradaki yapılan işlerin de Türkiye'ye aktarılarak uygulamasıyla ki burada yurt dışından tedarikçilerimizin de katkıları oldu. 26. yılımızda yeni yere taşınarak aslında hem stok alanımızı doğal olarak da üretim kapasitemizi de artırmış bulunmaktayız. Ekibimizin daha da profesyonelleşmesiyle günlük kapasitemizin de artmasıyla birçok müşteriye çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapabilmekteyiz. Neredeyse aynı gün gelen siparişleri bile aynı gün kargoya teslim eder durumdayız. Bugüne kadar bizi sürekli destekleyen ve bizimle birlikte olan herkese aslında teşekkür etmek isterim. Her zaman dediğimiz gibi negatif dışarıda, pozitif içeride.